Filistin davasına ihanetlik edenler var. Kürtlerden de var, Türklerden de var, Araplardan, Acemlerden de var karışık. Karışıktır. Şucu bucu yapmayalım, objektif konuşalım. Bu yönden üzüntü verici. Aslında biz kendimize yaptık onu. Sevinici tarafı ümmetin itibarını, izzetini ayaklar altına alıp omuzlarına, sırtlarına yüklendiler. Allah katında izzet ve şeref kazandılar bence. Bir de şehadet bir zaferdir aslında. Amaca varmak demektir. Yoksa müşrikler Uhud Savaşı'nda zahiri olarak bir zafer kazanmış olabilirler ama kazanmadılar. O onlara mübarek olmadı. Zahiri olarak öyle ama manevi olarak asıl bir zafer kazanmadılar, kaybettiler. Şehadet bir yandan da seviniyoruz ki şehadete erdiler. Çünkü kişi şehit olduğu zaman hani bir söz var, diyor ki siz bizi öldürebilirsiniz, gömebilirsiniz. Bizim kanlarımız, bedenlerimiz, cesetlerimiz toprağın derinliklerine iner. Mübarek yağmurla, dualarla tekrar filizlenir, ışık saçar.